Siyasi partiler birbirinin kapısını çaldı, bayramını kutladı. Bayramlaşmalarda bayramdan çok koalisyon çalışmaları konuşuldu.
Bir, bir nevi koalisyon ittifakı ortaya çıkarılıp.
İlk ziyaret C H P'den A K P'ye yapıldı. Heyete başkanlık eden Genel Başkan Yardımcısı Sezgin Tanrıkulu sıcak mesajlar verdi.
Yani hiç hiç olmazsa A K P'li dostlarımız C H P'yi destekler, C H P'li bir hükümetle Türkiye'yi birleştiririz.
A K P heyetinin C H P'yi ziyaretinde de koalisyon konuşuldu. Bu kez Cumhurbaşkanı'nın rolü ve erken seçim olasılığı öne çıktı.
Sayın Cumhurbaşkanı'nın biraz fazla işe karışmasından dolayı da dediler ki bir dakika, biz bu işi daha fazla uzlaşmayla götürmemiz lazım dediler. Dediler ki buyurun gelin, bu memleketin uzlaşıya ihtiyacı var. Ee, sadece bir partinin ben
C H P Genel Başkan Yardımcısı Murat Özçelik'in bu sözlerine A K P'li Erol Kaya yanıt verdi.
Onu da paylaşmak isterim. Sayın Cumhurbaşkanı hukukun, yani anayasanın dışında herhangi bir şey bugüne kadar ne söyledi ne de yaptı. Ben Cumhurbaşkanımızın e, bu tür koalisyon görüşmelerinde tartışma konusu yapılmasının çok şık olmadığını ifade edeyim.
Bir başka A K P heyeti de M H P'yi ziyaret etti. Heyete başkanlık eden A K P'li Ahmet Gündoğdu, M H P'nin muhalefette kalma ısrarını eleştirdi.
Açık kapılar, biz açığız ama e, muhalefette kalacağız derse hepimizin başvuracağı kaynak yeniden millettir.
M H P Genel Başkan Yardımcısı Semih Yalçın ise bu eleştiriye açılım süreciyle yanıt verdi.
Çözüm süreciyle ilgili aynı noktadayız ve çok farklı düşünüyoruz. Ama C H P ile böyle, böyle bir farklılaşmamız yok.
M H P heyetinin gülüşmelerle başlayan C H P ziyareti ise gergin bir ortamda sona erdi. C H P ve M H P heyetleri birbirlerini A K P'yi desteklemekle suçladı, ilginç benzetmeler yaptı. M H P Genel Başkan Yardımcısı Mevlüt Karakaya, C H P'nin yaptığı koltuk değneği benzetmesine bir başka benzetmeyle yanıt verdi. Bu benzetme üzerine ortam bir anda gerildi.
Sonunda üstadım inşallah siz A K P'ye dışarıdan destek verir seçime götürürsünüz.
Bir şeyde.
Olur mu? Hadi bakalım hayırlısı olsun o zaman.
Efendim A K P ile koalisyon size <laughs> hayırlı olsun yani.
Olur mu? Hadi bakalım. Dışarıdan destek verir, İsmet Yılmaz'ı çektirdiği gibi.
Bakın bugüne kadar ki şimdi ona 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 bakarsanız yani Sayın Cumhurbaşkanı'nı buraya giden yolu açan da C H P'dir. Yani buralara gelmenin bir anlamı yok ama <laughs> zaten o
H D
Hoş geldiniz
yeter.
P'nin A K P ziyaretinde ise gündem açılım süreciydi.
ama.
Sonuç itibariyle Türkiye'de barışın kalıcılaşmasını istiyoruz. Çözümün başarıya ulaşmasını istiyoruz.